Nerede o?
Kim?
O hain, o zampara nerede?
Kerem Bey mi?
Beğenmedi galiba, hiç konuşmuyor. Galiba. <clears throat> Ama Cevdet Bey, böyle iletişim de kurmazsak ben şey gibi algılıyorum. Bu kadar da nefret edilecek bir olay değil sanki, alt tarafı su.
Yani ne olacak ki, insanlık hali dökülmüş şimdi.
Ya bir durun be kardeşim. Geldin mi? Yaptın mı gerçekten bunu?
Öyle ortalıkta elini kolunu sallaya sallaya dolaşmana izin mi verecektin? Beni başından atacaktın öyle mi? Ne güzel ya. Yap yap zamparalığı sonra unut. Oh be.
Aa, hanımefendi, yalnız bu gönül işlerini başka bir yerde mi çözseniz acaba?
Ne diyorsun ya sen? Kızıyım ben onun kızı.
Vallahi bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim. <laughs> Senin varlığından bile haberim yoktu benim.
Öğrendin işte şimdi. Niye saklıyorsun hala ya?
Ya senden biraz zaman istedim. Nasıl söyleyeyim hemen bunu karıma? Öyle bir anda söylersem beni terk eder.
<laughs> Söylenmez tabii.
Evet evet. Hele toplantıda hiç söylenmesin böyle şeyler.
Burayı gördükten sonra bizimki kasvetli gelmeye başladı. Biz de mi değiştirsek acaba? <laughs>
Yani beğenmenize sevindim. Biz de gerçekten severek çalışıyoruz burada. Hmm.
Ah pardon, oğlum arıyor.
Buyurun estağfurullah.
Nerede o hain? Nerede o zampara diye bağıra bağıra geldi kadın. Duymadın mı?
Yok.
Dimdik durdum karşısında. Bekçisi miyim ben dedim. Onu da mı duymadın?
Yok.
Azıcık gözleriniz açık olun oğlum ya.
Kerem!
Kim lan bu?
Bilmiyorum ya, mahalledeki tek Kerem ben miyim?
Ne oluyor ya?
Yok, yok baba.
Kızım olay var.
Baba.
Ya biz kahvaltı yapacağız. Serpmeli merpmeli ballı mallı kahvaltı yapacağız. Kerem!
Geldi belasıyla geldi.
Ay Muhsin amca. Ay yok. Yok yok. Kalmamıştır öyle bir şey ya. Filmden falan bahs. Atilla.
Geldim Ayşe'cim. Benimki giyinmiştir artık değil mi?
Giyinmiştir bence, şuradan gidelim.
Şimdi söyleyeceksin. Sen söylemezsen ben söyleyeceğim. Burada değil mi şimdi o?
Hanımefendi çok karışık bir durum biliyorum. Ee, çok da zor olmalı diye tahmin ediyorum. Ama sanki babanızın da sizin de biraz daha sakin olmanızda fayda var değil mi? Ve eminim Cevdet Bey bunu eşine söyleyecektir değil mi?
Değil mi? Söyleyeceksiniz Cevdet Bey değil mi?
Evet. Evet ama uygun bir zamanda olması gerekiyor kesinlikle. Şu an olmaz. Ee, şimdi hanımefendi düşünün. Şu an sadece kendinizi değil, babanızı, Güliz Hanım'ı, beni, şirketimi bir çıkmazın içine sokarsınız. Yani herkesi şey yaparsınız şu an.
Şimdi bunu mu düşüneyim yani?
Yo siz haklısınız. O tartışmaya bile açık değil. Sadece biraz zamana ihtiyacınız var ki Güliz Hanım da bunu hak ediyor bence.
Siz de söz verin artık, söyleyeceğim deyin Cevdet Bey.
Ya dedim ya tamam söz, vallahi söz.
Heh, işte oh. Sözünüzü de aldınız babanızdan. Size bir de çanta alır o. Hadi ben sizi geçireyim. Hadi. <laughs>
Aa yakışmış, olmuş.
Evet, evet hayatım.
Hanımefendi kim?
Kerem'in asistanı.
Ha.
Kerem?
Ee, Cevdet Bey'in asistanı.
Ben çok gerilmeye başladım yine.
Tamam, tamam. Ee, evet. <laughs>
Affet beni kardeşim.
Evet, uzun lafın kısası bizim çalışma koşullarımız bunlar. Bence gayet makul, değil mi?
Benim için uygun. Sen ne diyorsun Cevdet? Atarız bugün imzaları değil mi?
Atarız atarız. Benim için de uygun. Hatta getir. Hemen atalım bitsin gitsin.
E tamam o zaman. Asistanınız evrakları hazırlarken bize birer kahve içelim.
Evet, sizin asistanınız hazırlasın evrakları, imzalayalım değil mi?
Kimse bir saniye, bir dakika kıpırdamasın. Bir e, herkes bir otursun yerine, tamam mı? Şey yapmayın. Ee, ya tamam canım, şey yapmayın. Ben hemen onları hazırlattırıyorum. Feza, e, sözleşmeleri hazırlatır mısın? Teşekkürler. İki dakikaya gelir hemen buraya.
İnanın çok mutlu oldum. Bu şirket bizim geleceğimiz. Bizden sonra da çocuklarımızın olacak. İki tane çocuğumuz var. Tek varlığımız onlar.
Çok da şey yapmayalım istersen.
Ne oluyor Cevdet? İnsanın çocuklarından daha değerli ne olabilir ki?
Öyle mi?
Biz bir dışarı çıkalım mı?
Bu ne saygısızlık?
Yani bilmiyorum, size sormak lazım. Ben de anlamadım ne olduğunu.
Heyecan, heyecan yaptı ya. Çok büyük bir birleşme ya iki şirket arasında. O yüzden heyecan yaptı. Hiç sorun değil. Ben birazdan evrakları getiriyorum buraya.
Kerem Bey, sözleşme?
İçeri Feza, içeri hemen olay patlamadan attırt imzayı.
Siz de az değilmişsiniz ha. Bir imza için mi susturdunuz beni?
Hanımefendi lütfen biraz sakin olabilir miyiz? Birazcık. Bu arada isminiz neydi?
Aylin.
Aylin Hanım. Ee, buyurun gelin, ben size bir çay ısmarlayayım odamda. Gelin. Ee, şimdi Aylin Hanım rica edeceğim. Buradaki tek suçsuz insan benim. O yüzden bana yükselmeyin. Şimdi ben kendimi mi düşüneyim affedersiniz yoksa on dakika önce tanıdığım sizi mi düşüneceğim? on beş dakika önce tanıştığım babanızı mı düşüneceğim? O yüzden rica edeceğim. Birazcık sakin olun. Hı?
Yok ya, böyle olmayacak.
Hı?
Konuşacağım ben artık ya, gidiyorum.
Ama böyle mi konuştuk lütfen? Şimdi Aylin Hanım lütfen lütfen bir, bir tamam oturun.
Bıraksana ya, rezil edeceğim, rezil.
Hayır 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 öyle bir şey olmaz.
Çeksene ellerini üstümden, bırak.
Ben senin yerinde olsam peşlerinden giderdim Ayşe'cim. Bu nasıl asistan böyle?
Yani aslında size sormak lazım Güliz Hanımcığım. Çünkü Cevdet Bey'in asistanı.
Aa, Kerem Bey'in asistanı demiştin Cevdet.
E, Kerem bana Cevdet Bey'in asistanı dedi. A- Atilla'nın dedi. Ya Kerem...
Cevdet, kim bu kadın?
Bak herkes de bakıyor. Yalvarırım, yalvarırım. Lütfen bir sakinleş, tamam mı?
Şimdi yandık işte.
Yalvarırım bir sakinleş.
Volkan ne oluyor?
Bak beni düşünmüyorsun. Bari babanı düşün.
Kerem Bey'in odasından geliyor sesler.
Ee, kendini düşün ya. Bak adam bayılacak zaten, suyu da zor içti ya. Lütfen hadi. Kendinizi düşünmüyorsunuz. Babanızı düşünün bari.
Ne oluyor burada ya? Sen kimsin?
Aa, ayıp ayıp, çok ayıp. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çalışanınıza hem de karınızın yanında.
Kerem bana bir şey anlatır mısın burada bak. Toplantıda saçma sapan bir şeyler olduğunu anladım. Boğazlayanla Ayşe içimden çıkacaktı ama dedim ki sakin ol kızım dedim. Sakin ol Ayşe, bir şey yapma Kerem'e dedim. Bak sakin kaldım ama bak bana bak seni yolarım seni de.
Hayır, hayır, hayır. Ayşe tamam, Ayşe tamam. Ee, ben gerçekten söylemek zorundayım artık.
Tamam, tamam. Kerem Bey'le hiçbir alakası yok. Bu kız benim kızım.
Ne?
Ne?
Bu kız benim kızım.
Yemin et.
Yemin etme. Bir kere de inan Ayşe ya.
Kerem nasıl inanayım? Sen bir, lütfen kendini benim yerime koyar mısın? Sen kendini benim yerime olsan sen sana inanır mıydın?
Lütfen herkes kendini benim yerime koysun.
Bak bu kadar kolaymış işte. Değmedi sakladığına.
Ay, ay bir şeyler oluyor bana.
Kerem saçmalama ya. Aa. Ee, biraz daha iyi misiniz Güliz Hanım?
Nasıl iyi olabilirim Ayşe'cim? Kocamın gayrimeşru bir kızı olduğuna mı yoksa onu benden saklamasına mı kızayım?
Hayatım lütfen.
Sus Cevdet sus. Bu iş bu kadar. Bunu sindireceğimi mi sanıyorsun?
Güliz Hanım, eşinizi bir dinlese miydiniz acaba?
Söyleyene bak.
Dinleyecek bir şey yok.
Gülizciğim, üzüleceğini biliyordun ama inan ben de yeni öğrendim. Yani sana tüm bunları anlatmak için uygun bir zamanın gelmesini bekliyordum. Ee, bütün olanları Kerem Bey gördü. O şahit.
Evet, evet. Maalesef ben de gördüm. Ee, karışmak gibi olmasın. Yani benim haddim değil. Bu sizin tabii ki aile içi meseleniz de. Ee, Cevdet Bey size söyleyecekti. En çok sizi düşündü. Bundan emin olabilirsiniz. Kendi kızını bile bir kenara koydu, sizi düşündü. Bence bir şans daha verin.
Neyse. Çok teşekkür ederim. Ee, nasıl ilk imzaları attık? Sonra yine konuşuruz. Tamam. Ayşe'cim senle böyle tanışmak istemezdim ama daha sonra konuşacağız. Ben seni arayacağım.
Kendinize iyi bakın, üzülmeyin.
Tamam. Yürü Cevdet yürü. Bak Kerem Bey'e dua et yoksa bir daha asla yüzümü göremezdin. Yürü hadi yürü.
Ay nasıl bir gündü ya? Var ya seni o kız da öyle görünce kapı kapalı falan çıldıracağım sandım. Yani çıldırmama şu kadar kalmıştı.
Bu çıldırmamış halim miydi? Boğazlayanla Ayşe. He? Bir kere de güven bana ya.
Ya Güliz Hanım'la biz biraz sohbet etmiştik. Bir an haklı olabileceğini düşündüm. O yüzden böyle oldu. Neymiş demek ki erkekleri gözünün önünden ayırmaman gerekirmiş.
Hayda. Bana bak. Sende ne yok biliyor musun? Özür dileme huyu yok. Ya bu olay bile nasıl benim başıma patladı şu anda?
Ya neyse Kerem, bak biz birbirimizden hiçbir şey saklamayalım, tamam mı? Yani ne olursa olsun anlatalım, söyleyelim. Koskoca adamın yaptıklarına bak. Rezil oldu resmen.
Tabii ki.
Heh, gel buraya gel gel. Ya sana bahsediyordum ya çok iyi diye. Yemin ediyorum ikinci sezon bomba gibi. Birinci sezon fragman kaldı yanında. Bir de benim karakter... Bir şey olmuş. Önemli bir şey olmuş.
Sana bunu anlatmam lazım. Ayşe anlatmıştı ya hani babasıyla olan hikayeyi. Ee, kahvehaneyi kaybetmişler. Yakın bir arkadaşı kazık atmış, hatırladın mı?
Evet.
Biz de işte o adamın arkasından bir torba sövmüştük.
Şeref fakiri.
İşte o adam babammış.
Saçmalama abi. Kim dedi sana bunu?
Ben gördüm, belgelerini falan gördüm. Bu atölyedeki dosyaları dijitale aktarırken Kenan Özkayalı ismini gördüm. Biraz didikleyince gördüm yani babam almış kahvehaneyi. Daha doğrusu kaybetmesine o sebep olmuş. Bildiğin arkadaşına kazık atmış işte.
Peki sen konuştun mu abi bunu Muhsin amcayla?
Konuşmadım da ne diyecek? Ben yaptım mı diyecek, geçmişe mi dönecek, geri mi alacak her şeyi?
Abi mantıklı bir açıklaması vardır bence ya. Yani kesin vardır hatta. Ya Muhsin amcadan bahsediyoruz ya. Muhsin amca düşmanına yapmaz böyle bir şeyi. Dostuna mı yapacak?
İşte ben de onu diyeceğim. Nereden biliyoruz peki? Ben onu hep babam olarak tanıdım. Ama benden önce de Muhsin'di. Orasını bilmiyoruz ki. Neyse mesele o değil zaten.
Ne mesele?
Ben bunu Ayşe'den saklayamam ki. Ona anlatmak zorundayım.
Baba dur. Bir dakika şimdi.
Bir dakikası yok, anlatmak zorundayım.
Abi. Hadi diyelim böyle bir şey oldu. Muhsin amca yaptı. Hadi Ayşe de bunu öğrendi. Ya abi geçmişi değiştiremeyeceğin gibi bir de Ayşe'yi kaybetmekle kalacaksın.
Abi doğru diyorsun da ben Ayşe'ye yalan söyleyemem ki.
İyi de abi sen bu olayın doğru olup olmadığını da bilmiyorsun ki tam olarak daha. Abi boşuna bulandırma şimdi ya. Vallahi bak yine ortalık karışacak. Gel. Gel daha bir şey kaçırmadın.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?